Mesut ve Anna günü bugün.
Ana.
Neden? Çünkü, çünkü biz onların kınasını her şeyini yaptık. Bir nikah kaldı, izin bekliyoruz. Ama Anna Mesut'a, bize ve e, bizim vatanımıza o kadar çok çabuk insanlarımıza, örf ananelerine, Mesut'un bütün istediği şeylere o kadar güzel uydu ve e, o kadar çabuk uyum sağladı ki onların günü ilan ettik.
Milli, milli damat.
Bugün Mesut'un milli damat, doğru, doğru, doğru.
Aynen. Türk, Türk,
Bugün Mesut ve Anna'nın günü.
Türk erkeğini dünyaya tanıtacak. Adamın dibi.
Helal olsun.
Maşallah.
Evet, Mesut ve Anna'nın nişanını yaptık, kınasını yaptık.
Alkışlayalım kardeşlerimizi.
Hatırlayalım, bugün de onların günü ya. Evet, buyurun izleyelim.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Kına tepsimiz Havva Nur'umuzun elinde.
Evet, geldik gecemizin en güzel ve en özel anına. Gelin hanıma kınayı yakacağız. Ama öncelikle şöyle soralım bir. Gelin hanım elini açıyor mu?
Açmaz.
Gelin hanım elini açıyor mu? Şöyle kocaman alkışlarla kayınvalidemiz Şaduman Hanım'ı gelin hanımın yanına alalım.
Bravo Şadıman. Şadıman geliyor.
Açıyor musun elini? Açacak mısın?
Gelin elini açmıyor mu?
Açma açma.
Mikrofon tut. Heh.
Gelin açmıyor mu Seda Hanım?
Açma açma.
Ben açtıracağım şimdi.
Açmıyor mu?
Açma açma.
Açmıyor mu?
Açmıyor mu? Gelin elini açması lazım. Açmıyor musun?
Açma açma.
Ben mutlu olarak dile, mutluluk dileyerek elini açtırmak istiyorum. Söz.
Haydi güzelim, şeker ezelim. Bu sene de bekar gezelim. Bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim, şeker ezelim. Bu sene de bekar gezelim. Bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim, şeker ezelim. Bu sene de bekar gezelim. Bu sene de bekar gezelim.
Armudu taşlayalım, altında kışlayalım. Akşam oldu, vakit oldu, eğlenceye başlayalım. Hoppala yarim yaz geldi, çarşıya kiraz geldi. Aldım beş çok Kiraz, o da yare az geldi. Hoppala yarim yaz geldi, çarşıya kiraz geldi. Aldım beş okka kiraz, o da yare az geldi.
Anla. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Evet maşallah. Mesut'uma bakın benim Mesut'uma. Benim Mesut'uma bakın. Bugün nişanlanıyor çocuk. Kendi de inanamıyor.
Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz, ederiz çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Çek saksafoncu, çek, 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 çek. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne Var? Haydi söyle. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Aşk koydum, eş koydum, içine de gül koydum. Kaynanamın adını kanatlı melek koydum. Oh, oh. Allah! Şalvarlı mı? Sevdiğimi aldım. Ha ha ha. Dediğimi yaptım. Ha ha ha. Sevdiğimi aldım. Ha ha ha. Dediğimi yaptım. Ha ha ha. Düşmanlara nispet. Ha ha ha. Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat pat pat. Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat pat pat. Allah! Çekemeyenler anten taksın, anten. Allah Allah. Oha.
Yüzükleri yine buradaki bütün çocuklara abilik yapan Beton Kemal'imiz takacak. Allah'ın izniyle. Buyurun Kemal Bey.
Teşekkür ettim.
Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, sonunda Mesut hayallerine kavuşuyor. İşte nikaha giden ilk adım bugün atılıyor değil mi Kemal Bey?
Evet.
Hadi bakalım.
Bu yüzüklerle sizi bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Allah tamamını erdirsin.
Tekrar diyorum, birbirinizi sevin, sayın, Allah'ın izniyle bir yastıkta kocayın.
<laughs> Terste kaldım ya. Evet. Beraber keselim.
Bundan da koyayım.
Onu da, onu da takacağız buraya.
Mesut, Mesut bunu sen de.
Onu sen tak. Bak Kemal Bey nasıl biliyor işi. Ve hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
El kızı narindir, el kızı narindir. Amanın küsmeye gelmez.
Şimdi beraber.
Haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Ne söylesem, ne desem, ne anlatsam senin güzelliğin yanında sözün, kelimenin yetmediği yerde kalıyorum. Hayatıma geldin. Hayatımda o kadar şey değişti ki, beni o kadar değiştirdin ki, yani seninle buluştuğumda bambaşka bir insan oldum. Sana aşkı, sevgiyi, minneti, her şeyi borçlu kıldım bir tanem. İyi ki varsın, iyi ki geldin, iyi ki hayatımdasın. Kalbime hoş geldin, hayatımın anlamı.
Ben kayboldu sanmıştım meğer sendeymiş. Görür görmez anladım hemen o anda. Sarı sandıklara kilitlemiştim aşkımızı. Sahip çıkmışsın canım, eksik olma. Nasıl özlemiş kalbim böyle atmayı. Oysa yerini bile unuttum hanidir. Bazen hayat vermek ister aldıklarını, mucizeler hep böyle ansızın gelir. Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için.
Ben kayboldu sanmıştım meğer sendeymiş. Görür görmez anladım hemen o anda. Sarı sandıklara kilitlemiştim aşkımızı, sahip çıkmışsın canım, eksik olma. Nasıl özlemiş kalbim böyle atmayı. Oysa yerini bile unuttum hanidir. Bazen hayat vermek ister aldıklarını. Mucizeler hep böyle ansızın gelir. Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için.
İyi oldu. İyi oldu. Biz de burada <laughs> romantizm yaşıyoruz. Allah razı olsun. <laughs> Sayenizde. Mesut'un günü devam ediyor. <laughs>